Heyecanla beklediğimiz gösterimiz başlıyor. Hazır mısın Sarıyer? Hazır mıyız? Hiç sesiniz gelmiyor buraya. Hazır mısınız? Ve o heyecanla beklediğimiz gösteriyi izleme zamanımız geldi. Doğu ile Batı kültürlerinin buluşmasını hedefleyen, evrensel barış mesajları veren bir dans portresi. Halk danslarını baleyle, modern dansla ve dansın diğer disiplinleriyle sentezleyip dünyaya modern dans standartlarında bir gösteriyi, bir kültürel şöleni sunan, kaynağını Anadolu'nun binlerce yıllık mitolojik ve kültürel tarihinden alan Anadolu Ateşi yirmi beşinci yıl özel gösteriminde beş kuşak dansçılarıyla, üç yüz kişilik dev kadroyla, kuvvetli alkışlarınızla bizlerle birlikte.
Merhabalar, güneşli, sıcak, güzel bir otuz Ekim günü. Dün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyetimizin yüz birinci yıl dönümünü, yüz birinci yaşını kutladık. Biz de eşimle birlikte Sarıyer Mer-, Meydan'da, Sarıyer Merkez'de elimizde Türk bayraklarımız, meşalelerimizle birlikte coşku ile Fener Alayı'na katıldık arkadaşlar. Muazzam bir kalabalık, harikuladeydi. yediden yetmişe herkesin elinde fenerler, bayraklar, dilimizde marşlarımızla birlikte muhteşem bir kalabalık ve coşku ile birlikte, e, şahane bir kutlama Fener Alayı yaşadık. Her yıl çok güzel olur Sarıyer'de. E, Sarıyer'li olmak da ayrıca çok güzeldir gerçekten. O birlik beraberlik duygusu müthişti, müthişti, çok güzel. E, akabinde de statta Çayırbaşı'na kadar yürüdük. Statta da çok güzel bir gösteri bizi bekliyordu. Güzel bir organizasyondu. Anadolu Ateşi'nin muazzam güzel dans gösterilerini izledik. Çok severim, çok da izlemek istiyordum. Vallahi kaçırmadık. Biz de coşkuyla birlikte eşimle o güzel, e, günü yaşadık. Sizler için de böyle kısa kısa da olsa çekimler almaya çalıştım. E, birazcık sizlere de o atmosferi yansıtmak istedim açıkçası. Bugün şöyle şimdi bu güzel İstanbul gününde anlı Türk bayrağımızla birlikte ben her bayramda böyle milli bayramlarda bir coşarım. Milli duyguları yüksek yaşayanlardanım ben de. Böyle bayraklarımla, Atatürk'ümle donattım balkonumu. Şimdi hadi bakalım hep beraber arkadaşlar şöyle güzelce bir balkonumuza çıkalım, kapımızı açalım, güzelliklere açılsın kapımız diyelim dostlar. Şöyle, şöyle, şöyle gördüğünüz gibi ben balkonumu bayraklarımla donattım. Her milli bayramda yaptığım gibi. Dediğim gibi İstanbul muazzam bir gün yine. Dün de çok güzeldi. Evveliyatında, e, gündüz Boğaz'da çok güzel yelkenli yarışı vardı. Onları çekmeyi tabii çekmedim o anda. E, onları birazcık balkonda seyrettim. Şöyle bugün de istedim ki sizlerle balkondan şöyle bir selamlaşalım. Bir vlog tadında olsun benden, çünkü günlük vlog, e, çekmemi çok bekleyen insanlar var. Çok, e, video istiyorsunuz benden. Elimden geldiğince, e, peyderpey çekmeye çalışıyorum sizler için videoları. Tabii konu bulmak da gerekir. E, elimden geldiğince dediğim gibi videolar, içerikler üretmeye gayret gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle bu güzellikleri bugün sizlere tutayım. Bugün tabii saksı değişim videosu yapmayacağım. Dediğim gibi Cumhuriyet Haftası'ndayız. Ben çok seviyorum. Atatürk hayranı bir insanım. Nasıl olunmasın ki? Atamıza hayran nasıl olunmasın ki? Cumhuriyet sevdalısı bir insanım.
Evet, nasıl güzel bir hava, şerbet gibi otuz Ekim günü, otuz Ekim iki bin yirmi dört. Arkadaşlar bu da ne demeyin. <laughs> Sabah bir ara şöyle balkonda el işi yapıyorum ben. El işi yapmayı da çok severim. Bunu da sizlerle paylaşayım. Bunu unutmuşum içeriye almayı videoya başlamadan. Şimdi bu benim masama yapmak istediğim, şöyle geniş açıdan tutayım, bir runner. Bittiği zaman masama serip size de göstereyim. Son aşamasındayım. Şu uçlarını böyle püsküllerini, kurtçuklarını yapıyorum onun. Çok basitçe basitçe bir model. Böyle elimde de bir e, doğal bir yün vardı. Doğal bir ip vardı. Tamamen koton bir ip. Bununla ördüm. Örmeye çalıştım diyeyim daha doğrusu. Çok öyle hani bilgili değilim örgü konusunda ama elimi oyalamak adına da yapıyorum bir şeyler. Efendim benim kızçeler balkonun sonbaharın tadını çıkartıyorlar. Balkon gördüğünüz gibi bu ön kısım sabahtan akşama kadar full güneşte. Bu güzellikler de güneş banyosundalar. Sonbahar güneşi. Arkadaşlar tabii geçtiğimiz günlerde çok üzüldüm. Pulvinatam kocamandı, küçücük kaldı. Çünkü kök çürümesi olmuş. Kestim. Ee, yarası birazcık kurudu. Onu buraya yine aynı saksısına tutturdum. Bu ayı patisiyle yan yanaydı onlar. İnşallah tut, tutar yani. Pulvinatam maalesef ki gitti. Şurada bir küçük bonsai'm var. Bunu arkadaşım bana hediye etti. Bende de var yine bu e, şey Crassula afra, yeşim ağacı da diyoruz buna. E, bunu o kendisi çok güzel bonsailer yapıyor. Arkadaşım da var. Evet. Burada bakın benim minör para ağacım. Bu minik yapraklı. Bunun yaprakları hiç büyümez. Hep böyle minik minik kalır, minyatür kalır. Böyle çok da güzel güneşi aldıkça aldıkça renklenmeye başladı. Burada bir karanfil sukulent var. Senecio. Bakalım çiçek açacak mı? Çiçekleri merakla bekliyoruz. Ayunium kivim yine ufak ufak yavrular vermeye başladı. Masamın üzerinde Crassula Money Marker. Çok sevdiğim bir tür. Şimdi böyle renginin bu haline aldanmayınız. O gitgide gitgide pembeleşecek. Böyle lilamsı, pembemsi bir renklenme olacak ona. Şu anda ben telefondan ne çektiğimi hiç göremiyorum. Çünkü güneş tamamen yansıdığı için ekranıma. Böyle bugün de bu şekilde bir video olsun istedim. Gösteriler muazzamdı. Çok güzeldi arkadaşlar. İnanılmaz büyülendim yani. Çok çok etkilendim. Çok severim halk oyunlarını, dans gösteri, gösterilerini izlemeyi. Vallahi muazzamdı dansçılar. Modern sanatla birlikte halk oyunları birleşince görsellik efsane olmuştu. Bakınız burada da yine bir benim senesyon var. İlk defa çiçeğini görüyorum. Böyle karanfil gibi sapsarı, sarı rengi de çok sevdiğimi hep söylerim. Ben bütün renkleri severim bu arada da. Sarı rengi de ayrıyetten bir seviyorum. Kırmızı olsun, sarı olsun, bizim olsun. <laughs> Tam Trakya işi oldu. <laughs> Aa, vallahi çok da güzel bir çiçeği varmış onun da. Rengi çok güzel yani. Evet.
Fred Eves. Fred Eves yetiştiremeyenlerden ben. <laughs> Olacak olacak, ben yetiştireceğimi düşünüyorum. Onu buraya güneşe getirdim. Bakalım, bir bakarsınız kocaman devasa bir Fred Eves saksısı yaparım. Düşen yapraklarını da böyle kenarlarına iliştirdim. Tutsun diye. Burada bir tanecik yavrusu var. Yavrudan üretmiştim onu. Ben inatçıyım dediğim gibi, yani e, sabırla beklerim. Sabırlı bir insanım. Çok sabırlıyımdır. Sabırla böyle kafaya koyduğum bir şey yapmayı beklerim arkadaşlar. Bana bazı arkadaşlar burcunuz ne diye sormuşlar. E, boğa burcuyum. İşte sabırla diyorum ya, boğa burcu insanı sabrıyla bilinir. Yani en sabırlı burç boğa burcudur. Güzelliğe en düşkün burç boğa burcudur. Çünkü bizim yönetici gezegenimiz Venüs'tür. Venüs nedir? Mitolojide güzellik tanrıçası Afrodit'tir. Yani e, tabii şimdi bu ne saçma oluyor diyenler olabilir ama sohbet videosu bu arkadaşlar. E, burçlara ne kadar inanırsınız bilmiyorum ama ben birazcık ilgiliyim. Hani bir bakarım yani burç ne anlatılıyor diye. Sevdiğim astrologlar var. Takip ediyorum. Böyle bir hoşuma gidiyor. Ben de tipik bir boğa burcu insanıyım. Güzel olan ne varsa, güzelliğe dair ne varsa bir ilgimi çeker. Hakikaten çeker. Yani bir güzelliğe düşkünlüğüm vardır. Bu her anlamda. Böyle güzel olacak, şık olacak, güzel bir masa, güzel bir yemek, güzel bir çiçek, yani güzel bir ses. Çok, çok yani gerçekten çok düşkünlüğüm var. Yemek yapmayı da çok seviyorum. E tabii yemek yemeyi de seviyorum. Ama her şeyi yiyemem. Midem çöp tenekesi değildir derim ben. Seçiciyimdir ama e, oturduğum zaman güzel yemeğimi yerim. Sofram şık olsun isterim. Gibi gibi arkadaşlar. Sizler hangi burçlardan beni izliyorsanız, merakınız varsa yorumlarda buluşalım, sohbet ederiz tabii ki de. Rüzgar gülümü buldum. Geçenlerde küçük balkona kaldırmışım. Benim bir balkonum daha var e, diğer tarafta. Ufak bir balkon ama hem ardiye gibi hem de böyle bazı çiçeklerimi de koyuyorum oraya. Rüzgar gülümü de oradan buldum. Onun da Allah'ım sarı kısmı kırılmış. Yine de dedim aksesuar olsun koyayım buraya. Çok fırtınalar çıkınca tabii alıyorum. O öyle bir dönüyor ki fır fır fır. Şöyle şöyle dalgalansın benim bayrağım. Çok güzel. Gerçekten çok güzel, çok. Ne kadar teşekkür etsek azdır atamıza, silah arkadaşlarına, böyle cennet gibi bir vatan bırakmışlar bizler arkadaşlar. Bizler hazıra konduk, kıymetini bilmemiz lazım. Dört bir elden sarılmamız lazım Cumhuriyete, Cumhuriyet diye haykırmamız lazım gerçekten. Yani bağımsızlığımızın simgesidir şu al bayrağımız. Hele hele ki böyle günlerde ülke gündemine hiç değinmek bile istemiyorum. Yani maşallah ne oluyor bilmiyorum. İnşallah en kısa zamanda her şey hallolur. Hallolur, hallolur. Her şey hallolur arkadaşlar.
Şimdi bir de şöyle yan tarafa da bir göz kırpalım. Burada neler var? Balkonumun bu kısmı daha çok batı tarafı arkadaşlar. Yani daha böyle serin, nispeten ön kısımdan daha serin oluyor balkonun bu yan kısmı. Şimdi şu tarafa da şöyle bir bakıverelim. Burada neler var? Burada benim komşu çatlatan diye de söylediğimiz kohlera çiçeğim arkadaşlar. Ama yani o komşu nasıl çatlamasın şimdi? Şunun, şunun endamına bakar mısınız? Ah, endamın yeter senin. Nasıl bir güzelsin sen. Maşallah sana, kırmızı kırmızı, içi de çilli. Çilli kızım benim, çilli kızçem. Arkadaşlar ben de çilliyim. Benim hem yüzümde hem ellerimde de çiller var. Yapacak bir şey yok. Seviyorum onları. Allah'ım çok güzelsin sen. Kohlera. Japon küpelesi. Şimdi tabii bu e, kışın içeriye girecek. Salonda böyle daha cama yakın, bol aydınlığı alan bir noktaya koyacağım. Kışı tabii dışarıda atlatamaz. Benim bir de bunun en klasik olan kıpkırmızısı vardı. Onu bir kaybettim. Ama bunlar rizomlu türler, mutlaka toprağında, saksısında rizomu vardır diye düşünüyorum. Böyle bir kurtçuklar oluyor, böyle küçük küçük, onlardan tutturuluyor. Dalından da çok güzel tutar. Rizomlarından da üretilir. Gülüm de atağa geçti vallahi. Çok güzel yapraklanmaya başladı. Ne ölüyor ne gülüyor dediğim videodan sonra bu gül ben seni bir utandırayım dercesine bana çok güzel yeni taze yapraklar verdi. İnşallah goncasını da görürüz diyorum. Şurada yağlı begonyam. Begonyaların hayranıyım. Bir sürü begonya kaybettim ama yine alacağım. Çilli begonyam kayboldu. Kiraz begonyam gitti, yani kayboldu derken hani çürüdü. Kök çürümesi oldu. Çok hassaslar. Ee, salonda bir tane maculata Alman begonyası var fakat o da bayağı gitti gidiyor nokta com gibi. Yapacak bir şey yok. Evet. Yılbaşı çiçeğimi çok soranlar oluyor. Yılbaşı çiçeğim halen duruyor maşallah ama bir keyifsiz. Bakalım ne olacak. Bunun rengi çok güzel, böyle somon rengi gibi, sarımtırak gibi. Halen daha o videomdan sonra bir arkadaşlar soruyorlar yılbaşı bitkiniz ne alemde diye. Vallahi işte burada buyurun arkadaşlar, göstereyim sizlere. Çok seviyorum. Yılbaşı çiçeklerini de çok seviyorum ama maalesef ki çok sıcak, sıcağı da bunlar sevmiyorlar. İşte böyle alıp alıp duruyorum. Vazgeçemediğim türlerden. Ee, bir de şeyler, küpe, küpeli çiçeklerini de çok seviyorum. Onlar da tabii sıcağı sevmiyorlar ama ben yine her yaz bir şans daha verip diyorum, alayım diyorum. Öyle öyle denemeler yapıyoruz. Tabii yine ilkbaharla birlikte ben hem çilli begonya hem kiraz begonya türlerimden böyle tekrardan tekrardan alacağım balkona. Onlarsız olamam. Tekrar tekrar deneyeceğiz. Evet, bu tarafta neler var? Bu tarafta benim aloe veralarım, sardunyalarım. Ee, size göstereyim. Bunu da çok soranlar oluyor. Instagram'dan da özellikle çok çok yazıyor arkadaşlar. Sıklameniniz ne alemde, o günden sonra halen daha duruyor mu diye. Vallahi gördüğünüz gibi maşallah duruyor ama bunu ben kıyın kıyın bu balkonda köşe bucak saklıyorum. Aman orada güneş geldi, aman burada şöyle oldu diye diye bir hale yola girdik ama bu tarafı sevdik. Ve de şöyle saksısını da halen daha değiştirmedim. Gördüğünüz gibi o videomda da değiştirmeyeceğimi söylemiştim. Şöyle bir dış saksıya oturtturdum. Ama tabii bunun e, toprağı, üretim toprağı olduğu için torf daha çabuk kuruyor. Daha sık sulamam gerekiyor. Unuttuğum zaman böyle yapraklar aşağı doğru kendini salıyor, senişiyor. Sulayınca tekrardan e, bir dikiliyor, direli, diriliyor yaprakları. Belki bir tekrardan bu saksının içerisine de ekebilirim. Biraz daha ağır bahçe toprağıyla birlikte ama şu an için keyfimiz yerinde gidiyor. Halen daha açacak olan güzel goncalarımız var. Bu tabii ne kadar soğuk hava, ne kadar kış o kadar bol çiçek demek üzerinde. Sardunyacıklarım da ben onların hepsine bakımlar yaptım. Böyle inşallah tutacaklar. En çok bunun tutmasını istiyorum. Çünkü bu bana annemden hediyeydi. Ama e, kestiğim dallar sanırım tuttular arkadaşlar. İnşallah tutar diye dört gözle bekliyorum onu. Bakınız o da orada yapmış olduğum kalanşom. E, Kalanşo Fesşenko'ydu sanırım ismi. İnşallah çiçeklenir bu yıl. Çok güzel çiçekleri oluyor. Bayağı da güzel gelişti. Tabii bu birazcık şimdi güneş istiyor ama çok e, geniş dallı budaklı olduğu için ön kısımda yer de bulamadım ona. Orası güneş alıyor ama yer açısından o bu tarafa köşeye koydum. Güneşi neden istiyorum? E, güneş aldıkça morarmaya başlıyor çünkü rengi, o yüzden. Ama şu an için keyfimiz yerinde gidiyor. Ortancam gayet keyifli gidiyor. Bu benim devasa kocaman aloe veram. Bakar mısınız şu ihtişamın güzelliğine, maşallah. Böyle renginin güzelliği. Şimdi benden aloe vera e, videosu isteyen dostlar, arkadaşlar var. Gerçekten samimi söylüyorum, isteyen arkadaşlar var. Ee, yakın bir zamanda yapacağım, sözüm söz. Benim diğer bir küçük balkonum var diyorum ya, orada da aloe veralarım var. Hepsini bir araya getireceğim. Hatta oradakine bir saksısını, toprağını yenileyeceğim. Ve de bu, bu artık sığmıyor. Bu hiçbir yerlere sığmıyor. Bakınız buradan saksı artık böyle bombelenmiş, patlatacak yani. Her yerimiz yavru dolu. Onları birazcık seyreltmem lazım. Bu seyrelttiğim yavrulardan da ben kendime hem krem yapıyorum, hem saç maskesi yapıyorum, hem de çiçeklerime sıvı gübre yapıyorum arkadaşlar. Şimdi onu da soran olacak, o nedir diye, öyle bir şey mi olur diye. Yani ben yapıyorum, size de yapın diye değil ama yaptığımı söylüyorum. Memnunum. Ee, Yüksek Ziraat Mühendisi Soner Kazaz, hep bahsederim videolarımda. Onun bir videosunda görmüştüm. Aloe vera jelinin bitkileri, özellikle de orkidelere faydası diye. Ee, nasıl yapıyoruz? Bunları koparıyorum, aloe vera dallarını.
Blender'ın içerisine, yani mutfak robotunun içerisine koyuyorum. Birazcık da su dolduruyorum üzerine. Yani bu bir göz kararı, bir net bir ölçüsü yok. Blend ediyorum onu. Karıştırıp o karışımı da biraz daha sulandırıp orkidelerime, menekşelerime, hatta bütün çiçeklerime veriyorum. Aloe vera ben çok kullanıyorum. Ee, içine, içerisinde tip bir kolajen var. Tip bir kolajen hücre yenileyici var. Ben de bunu oğlumdan öğrendim. Benim oğlum da bir kimyager, yüksek kimyager. İstanbul Teknik Üniversitesi'nden mezun. Boğaziçi'nde de laboratuvarda şu anda görevli çalışıyor. Hani aloe vera candır diyorum arkadaşlar. Aloe vera videosu yakında yapacağım sizler için. Evet. Bak bu da buradan açmaya başlamış. Koca aloe veram benim. Onun da dibinde yavrular var yine. Aa bakın kadraja girmişken onu da size göstereyim. Şurada elektrik direğindeki kabaklar. <laughs> Bunlar arkadaşlar ev sahibimizin aşağıda apartmanın girişine küçücük bir bahçemsi bir alan var. Şu erik ağacının altında. Oraya böyle bir iki tane kabak çekirdeği atmışlar. O da bütün elektrik direğini sardı. Allah'tan elektriğe bir şey yapmadı. Elektrik hattına. Normalde yasaktır aslında ama bir şey de olmadı. Şuracıkta iki tanecik süs kabağı çıkmış. Biz bunlara Trakyalılar susak deriz. <laughs> Susak içi boş kabak demek. Bazen böyle boş boş konuşan insanlara da konuşma ya susak deriz. <laughs> Vallahi öyle. Şöyle aşağıya da gösterebilir miyim diye düşündüm de şöyle bir erik ağacının hemen altında şuracıkta şöyle küçücük bir bahçemsi bir yer var. Oraya eki vermişler. O da öyle oradan iki tane süs kabağı vermiş. Evet sevgili arkadaşlar, dediğim gibi yakın bir zamanda aloe vera videosu yapmayı düşünüyorum. Aloe veralar candır. Aloe verasız ev kalmasın. Her ev mutlaka aloe vera eksin. Bir saksının içerisine aloe vera ekin. Mini minnacık da ekseniz koskocaman olur. Hele benim bu koca tonguç. <laughs> Koca tonguç, şuna bakın ya, maşallah maşallah. Nasıl da güzel ama rengin güzelliğine bakar mısınız? İhtişama bakar mısınız? Efsane bir güzellik, efsane bir güzellik. Evet, sıklamenimin de son durumunu gösterdim. Merakla bekleyen, isteyen arkadaşlar vardı ve de bu yılbaşı çiçeğimi de çok soranlar oluyor. Son durumumuz budur arkadaşlar. Yılbaşı çiçeği e, inşallah çiçeğini de görürüz. Yani formumuz bu şekilde. Soğuk istiyor, soğuk. Sıcak güneş üzerine gelmemesi gerekiyor ama şunu, şunu git gel de sevme. Gel de bunu sevme. Gel de şimdi bunu sevme. Allah'ım çok güzel. Çok güzelsin.
Evet, Cumhuriyet coşkusunu yaşadık. Önden de sizler için de birazcık oradan görüntüler de sundum. Onları da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Böyle arada sizlerle de balkonda sohbet videoları da olsun istiyorum. Çünkü benden gerçekten günlük vloglar çok isteyen arkadaşlar var. Hani her zaman yapamasam da elimden geldiğince yapmaya da gayret gösteriyorum. Şurada bir taraftan da böyle usul usul dönüyorum. Balkonda tabii her yerde saksı var, çarpmayayım diye. Dikenler taçlarımı göstermeden videoyu kapatmayayım sizlere. Şu e, Migros Market'ten almıştım. Aslında bunun rengi aldığında şeker pembeydi. Böyle yani daha uçuk bir pembeydi. Bakın güneşle birlikte bu burada baya baya koyu şeker pembesi oldu. Hollanda millisi. Koskocaman bu arkadaşlar. Küçük bir şey değil. Sizleri yanıltmasın. Şimdi kadraja tam sığdıramıyorum. Saksım da büyük saksım. otuz litrelik kocaman devasa bir saksı. Bu saksıları ben bu balkonda kaldır, çek, it derken ne omuz kaldı ne bel kaldı. Vallahi billahi sonumuz ne olacak böyle bilmiyorum yani. Şurada da krem rengi, aslında beyaz diye aldım ama tabii yani beyaz diyoruz ama krem rengi bir diken tacım var. Bu sanırım yerli olan bir tür ama hiç çiçeksiz kalmıyor. Benim en sevdiğim, en sevdiğim şunun tatlılığına, güzelliğine bakar mısınız? Maşallah doldu taştı. Bu da kırmızı olan da benim ilk diken tacım arkadaşlar. Bunu ufaktı, bahçe marketten aldım. Tek bir tane şöyle şunun kadar küçücüktü. Şöyleydi, ufacıktı. Kocaman yaptım onu da. Eşime, dostuma da hediye ettim. Ayşenur'da da bir tane var, ona da hediye ettim. Seviyorum, diken taçlarını da çok seviyorum. Böyle buldukça buldukça birkaç tür daha almak istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben artık videoyu yavaştan burada kapatayım. Şöyle güzel bir Boğaz'da yürüyüşe çıkayım. Havamız çok güzel. Günlük yürüyüş yapmayı çok seviyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Mutlaka günlük yürüyüşlerinizi yapınız dostlar. Hareket berekettir diyorum. O zaman bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.